Merhaba Prithvi. Merhaba Sherlin. Üniversite toplantısına hoş geldiniz.
Sam.
Elbette dostum, ben Sam.
Gerçekten çok değişmişsin sen.
Evet, değiştim. Hoş geldin dostum.
Nasılsın bakalım?
İyiyim. Sen nasılsın?
Her zamanki gibi harikayım.
Görebiliyorum. Bu yüzden sana sarılmaya korkuyorum. Çünkü sarılırsam yanabilirim.
Beni dinle dostum. Sherlin'e yaklaşayım deme sakın. Yoksa seni gerçekten yakarım.
Ben bir şey yapmadım. <laughs> Çok çabuk sinirleniyor bu.
Hadi ama.
Dinleyin. Burada maskeli bir parti yapıyoruz. Çok eğlenceli değil mi? Öyleyse kutlayalım.
Vay canına.
Maskeleri takın.
Bu maskeleri takacağız ve kiminle dans ettiğimizi tahmin edeceğiz, öyle mi?
Evet öyle.
Harika.
Size iyi eğlenceler. Müsaadenizle çocuklar.
Tabii. Biliyor musun? Burada ne aptal Preeta, ne sıkıcı Nisha, ne de düşmanımız Karan var. Onları düşünmek bile istemiyorum. Ben bugün sadece eğlenmek istiyorum.
Evet, ben de tatlım. Herkesi ve her şeyi unut. İstediğin gibi davransana. Sadece beni unutma.
Vay canına. Burası gerçekten harika görünüyor.
Ah, bak tatlım. Pinky Malota ve Raki.
Değil mi?
Sanırım tüm grup orada.
Sam, hadi.
Hadi gidelim.
Hadi. Hadi.
Masken nerede?
Benim maskem yok.
Al şunu.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hadi hemen tak. Siz neden takmıyorsunuz? Size onları elinizle tutun diye vermedim ben. Hemen maskelerinizi takın. Acele edin hadi.
Burası Citizen olmalı. Sherlin böyle söyledi. Yine de bir kontrol edeyim. Lütfen söyler misiniz bayım? Bir dakika. Sersem adam.
Ne dediniz?
Hayır, size değil. Sınıf arkadaşıma. Üniversitedeyken böyle derdik. Bayan yapışkan, Bay Şişko gibi bir lakap. Ona Sherlin'den bahsedeyim. Alo.
Neden bu kadar geç açıyorsun?
Ne? Benim de işlerim var. Sabah erkenden kalkıp bütün gün senin aramanı beklediğimi mi düşünüyorsun sen?
Sanki ben de seninle konuşmaya bayılıyorum.
İstemiyorsan kapatabilirsin. Görüşürüz.
Dur, kapatma. Özür dilerim, konuşalım. Bugün tersinden mi kalktın sen? Neden böyle kabasın?
Çünkü sana karşı kibar olmama gerek yok. Birini arayınca önce selam verirsin. Ama sen açar açmaz benimle kavga ediyorsun. Müsait değildim. Neden aramıştın sen?
Bir şey söyleyecektim. Arkadaşım olduğun için seninle paylaşmak istedim. Ama sen bana kaba davranıyorsun.
Neyse önemli değil. Kapatıyorum.
Hayır bekle. Özür dilerim. <laughs> Sana neden kaba davrandığımı bilmiyorum. Bazen çizgiyi aşıyorum. Söylediklerim için özür dilerim. Alo? Orada mısın sen?
Neden bir anda sustun? Konuşsana. Konuşman hoşuma gidiyor. Beni rahatlatıyor. Özellikle de hatalarından bahsedip özür dilemen. Devam et. Bölmek istemedim. Bu yüzden sustum.
Aman tanrım! Karan!
Tamam, üzgünüm. Bak ne diyeceğim. İyi haberlerim var. Beni Güney Afrika'da düzenlenen bir turnuvaya seçtiler. Ayrıca şunu bil. Turnuvaya jürinin kızını etkilediğim için seçilmedim. Hakkımla seçildim.
Biliyorum. <laughs> Sadece şaka yapmıştım. Seninle uğraşıyordum. Senin adına gerçekten çok mutlu oldum ben. Tebrik ediyorum. Alo. Neden yine susuyorsun Karan?
Çünkü beni böyle övdüğünü duymaya pek alışkın değilim. Garip geliyor. O gün çok iyi demiştin. Ben en iyisiyim. Sen de aynı fikirdesin. Sen neredesin?
Aman tanrım, saçma sapan konuşmaların yüzünden önemli bir şey söylemeyi unuttum. Kimi gördüm biliyor musun? Sherlin'i. Yanında bir adam vardı. Hatta ona sarıldı bile. Onları birlikte gördüm. Ama adamın yüzünü göremedim işte. Çünkü tam önlerinde bir seyyar satıcı vardı. Hiçbir şeyi net göremedim. Citizen diye bir mekana gideceklerini duydum. Ve ben şu anda o mekandayım. Daha fazla dinleyecektim ama onlara yaklaşırken neredeyse kaza geçiriyordum.
Ne? İyi misin?
Evet ama az kalsın araba çarpıyordu bana.
Tamam. Ben birazdan orada olurum, tamam mı? Yakındayım. Beni orada bekle. Tek başına girme.
Tamam ama çabuk ol. Tamam, görüşürüz.
Bu harika. Turnayı gözünden vurduk. Turnuvadan dönmeden bir şey yapamam sanıyordum. Bir şey bulamam sandım. Ama bugün Sherlin'in maskesini düşürebiliriz. Biz Sherlin'in maskesini düşürürken abim de orada olmalı. Abim bunu görürse düğünü hemen iptal eder.
Bunda değil. Bana Avustralya'daki toplantılarımın dosyalarını getirir misin Salil? O dosyalarda Prithvi ile ilgili bir şeyler olduğuna kesinlikle eminim.
Tabii efendim.
Bay Naik gelecekti. Arayıp bir sor. Bugün 4 toplantım daha var. Hadi biraz acele et. Efendim Karan?
Neredesin?
Bu çok aptalca bir soru Karan. Nerede olacağım? Tabii ki ofisteyim. Bugün bir sürü toplantım var. Biliyorsun, ben de seninle Güney Afrika'ya geleceğim.
Bunları boş ver abi. Söyle bana. City Zone'u biliyorsun. Kaç dakikada gelebilirsin?
Çembur'dakini mi diyorsun?
Evet abi, orası.
Yarım saate gelebilirim ama neden sordun bunu?
Söyleyemem. Şerrini suçüstü yakalayınca söyleyebilirim.
Bir şey sordum Karan. Söyler misin?
Ha, bir şey yok. Sadece bir gerçek ortaya çıkacak. Sen de orada olmalısın.
Sanırım Prithvi'den bahsediyor. Prithvi ile mi alakalı?
Evet, Prithvi ile alakalı. Buraya gelmelisin.
Sana uzak durmanı söylemiştim Karan. Tamam, hemen geliyorum.
Görüşürüz.
Alo Salil, bugünkü bütün toplantılarımı iptal et. Hayır, önemli bir iş için dışarı çıkmalıyım. Tamam. Karan Prithvi'yi suçüstü yakalarsa ondan sonsuza dek kurtuluruz.
Neden telefonuma bakıp duruyorum? Şirişli'yi aramalıyım. Hayır, olmaz. Neden arayacakmışım ki? Son konuşmamızda biraz eğlenmek istemişim sadece. O yüzüme kapattı. Hayır, onu arayamam. Olmaz. <laughs> Aslında bu benim hatam. <laughs> Ona papağan dedim. Yani bana sinirlenmesi çok doğal aslında. En iyisi Şirişli'yi arayayım ben. Ha, bakalım ne yapıyor. Pekala Şirişli.
La la la. Beni hangi yüzle arıyor bu? Sanırım yine benimle dalga geçecek. Ona dersini vereceğim şimdi.
Yine meşgule attı. Onu aramamalıydım. Hı.
Aklı başına geldi. Selam Sırık, ne haber?
Ne oldu? Yoksa sana hastaneye kaldırıldığımı mı söylediler?
Neden böyle kabasın? Sadece nasıl olduğunu sormak istemiştim ben.
Anlıyorum. Senin ne kadar sersem olduğunu biliyorum. Beni sürekli arayarak rahatsız etme. Yoksa gününü görürsün. Niye aradığını biliyorum. Saçlarımla alay etmek istiyorsun. Dalga geçip bana gülüyordun değil mi? Sana bu hakkı kim verdi? Kim verdi? Söyle. Moda hakkında hiçbir şey bilmiyorsun ve konuşuyorsun. Bunu asla unutmayacağım. Anlıyor musun?
Şirişte gerçekten çok sersemsin. Beni hep yanlış anlıyorsun. Seni o halde görmek beni şaşırttı. Bence saçın çok güzel görünüyordu. Ve rengine bayıldım.
Öyle mi? Beğendin mi? Öyleyse bana neden güldüğünü anlat hadi.
Çünkü gülmek sağlık için iyidir. Sence mutlu bir adam olmam sorun mu? Benim de hayattan zevk almaya hakkım yok mu? Söylesene bana.
Yani bu rengi beğendin mi sen?
Elbette. Bence akıllara durgunluk veren bir renkti. Dinle Miçu. Pardon. Bir şirişti. <laughs> Senin zaten çılgın biri olduğunu biliyorum ama saçını yeşile boyattığını görmek beni gerçekten hayrete düşürdü. Çok, çok garipti. Yani hala şoktayım.
Pekala. Hala benimle dalga geçiyorsun. Ben kötü biri miyim? Beni çirkin mi buluyorsun yani?
Lütfen ağlama. Ben sadece şaka yapıyordum.
Yalan söyleme. Benimle dalga geçiyorsun. Bu zamana kadar bana bir kere bile iltifat ettin mi? Bana hep deli diyorsun ve ben seni affediyorum. Şimdi ise bana çirkin diyorsun işte.
Özür dilerim ben... Yani şaka yapıyordum. Ciddi değildim. Çok konuşuyor olabilirsin ama bence sen mantıklı konuşuyorsun. İnan bana. Ve uzun boylu olmak kötü bir şey değil. Hatta gayet iyi bir şey. Mankenlerin hepsi uzun boyludur. Evet, biraz değişik yürüyorsun. Arada sırada düşüyorsun ama ben buradayım. Seninle ilgilenirim. Senin en sevdiğin özelliğin çok eğlenceli bir insan olman. Ben bunu seviyorum. Beni çekiştiriyorsun ama hoşuma gidiyor.
<laughs> Seni sersem. Sadece dalga geçiyordum. Ağlamıyordum ki. <laughs> Sence oyunculuğum nasıl? Şaşırdın mı? <laughs>
Beni yine kandırdı. Yine tuzağa düştüm.
Söylediklerine bakılırsa benden çok hoşlanıyorsun.
Ben Şirişte'den hoşlanıyor muyum? Yani ben...
Oturabilirsiniz.
Ben oturmayacağım. Arkadaşımın gelmesini bekliyorum. Beni az önce arayan arkadaşımdan bahsediyorum.
Sersem adam mı?
Aynen öyle. Aa, beni bekle, içeriye birlikte girelim dedi. Ama ben her zamanki gibi beklemekten ağaç oldum burada. Arkadaşlığımızın onun için hiçbir değeri yok. Kesin yolda güzel bir kız görmüştü. Hatta benim burada olduğumu çoktan unuttuğuna eminim. Zaten o bana ve arkadaşlığımıza hiçbir zaman değer vermedi.
Tamam. Teşekkür ederim.
Bayan O Karan Luthra'dır. Ünlü bir kriket oyuncusudur.
Neredesin sen? Bir saattir seni bekliyorum. Gelir gelmez gösteriş yapmaya başladın. Gelmiş fotoğraf çektiriyorsun. Bunun sırası mı şimdi?
Çok konuşuyor değil mi bayım?
Kesinlikle. Gevezenin teki. Sürekli başka insanlara öğüt vermeye çalışır. Onu aldırma. O biraz deli.
Evet bayım, bence de öyle. Sizi sersem adam diye kaydetmiş. Bay Karan aptal biri değil. O çok akıllı bir insandır. Tamam mı?
Siz işinize bakın. Yoksa içeriye yabancılar girebilir. Beni ne kadar beklettiğinin farkında mısın Karan?
Ne olmuş? Uçakla değil, arabayla geldim. Trafik vardı.
Yolda güzel kızlarla tanışmadın mı?
Güzel kızlarla tanışsaydım buraya seni dinlemeye gelmezdim.
Ay! Kavga etmeye mi geldin sen?
Evet. Yani hayır. Sherlin'i ifşa etmeye geldim. Turnuvadan önce böyle bir fırsat beklemiyordum. Sherlin'e karşı bir kanıt bulmalıyım. Bir kanıt bulur bulmaz onu ifşa edeceğiz. Düğünleri de iptal olacak. Neyi bekliyoruz? Gidelim.
Hadi çocuklar, biraz dans edelim.
Bence sonra da dans edebiliriz. Biraz sohbet edelim ha?
Önce dans edip kurtlarımızı dökelim. Hadi şimdi biraz dans edelim artık.
İyi eğlenceler.
Hadi tatlım.
Bence ortam harika. Kendimi rahatlamış hissediyorum ve mutluyum.
Seni böyle mutlu görmek harika bir his. Yani endişelerini bir kenara bırakıp keyfine bakıyorsun işte. Seni mutlu görmek çok güzel gerçekten.
Seninle uzun bir zaman sonra vakit geçiriyoruz. Özgür kuşlar gibiyiz. Bu çok hoş.
Buradaki herkes maske takıyor. Maskeli bir partiymiş bu.
Öyleyse biz de maske takalım. Sherlin bizi görürse tanıyamaz. Hem onun bizden haberi yoktur. Burada olduğumuzu bilmiyordur.
Ay seni sersem, o da maske takmıştır. Onu nasıl tanıyacağız?
Aptal. Onu sesinden ve hareketlerinden tanıyabiliriz. Bu kadar aptal olunur mu?
Neyi bekliyorsun? Konuşacağına gidip maske bulsana bize.
Bekle.
Samir bu halimi çok beğenecek. Artık papağan gibi görünmüyorum. Saçımı eski haline çevirin.
Ablası olarak onu ikna etmeye çalıştım. Ama beni hiç dinlemedi. Sonra nişanlısı onunla alay ettiği için hemen kabul etti.
Ablam benimle dalga geçiyor. Bundan nefret ediyorum.
Bir şey mi dediniz?
Size demedim. Ablam burada mı?
Hayır bayan, gitti.
Bana hemen döneceğini söyledi. Neden hala dönmedi ki?
O kızları kıskanıyorsun çünkü saçları senden daha güzel ve tenleri de daha açık. Elleri de seninkinden daha yumuşak. Iy, şu ellere bak, elleri zımpara gibiymiş. Iy.
Baksanıza, bu elleri yumuşatan losyonlardan sizde var mı acaba? Ellerim çok kuru da.
Hemen getiriyorum bayan.
Teşekkür ederim. Ablamı arayayım. Nerede olduğunu öğreneyim. Ha? Cevap vermiyor. Neden telefonlarıma cevap vermiyor ki? Nereye gitmiş olabilir acaba? Acaba Karan'ın yanında mı? Çok kurnazsın abla. Benimle dalga geçiyorsun ama ilk fırsatta Karan'la buluşuyorsun. Şimdi seni nasıl sinirlendiriyorum gör bakalım. Ben Srishti Arora.
Maskem nerede?
Ne?
Maskem nerede?
Maskeye gerek yok. Ha, senin çirkin suratını kimse tanımaz zaten. <laughs> Şakaydı şaka. Neden kızıyorsun? Keşke şakadan anlasan.
Ay saçmalamayı bırak, ver şunu. Ama bu maske çok büyükmüş. Aptal gibi görüneceğim böyle.
Öyleyse tam senlik. Sonuçta sen de aptalsın. <laughs>
Susuyorum ben.
Bu bugün yolda gördüğüm kız değil mi?
Merhaba güzel kız. Dans etmek ister misin?
Tokat atacağına adım kadar eminim. Çünkü o diğer kızlara hiç benzemez.
Bana tanıdık geliyor ama nereden? A doğru ya, o Sherlin'in arkadaşı. Bana Sherlin hakkında birçok şey anlatabilir o. Evet.
Bu inanılmaz. Tanımadığı biriyle dans etmeyi nasıl kabul edebilir? Bana sormadı bile.
Harika.
Bana ne oldu? Preeta'yı o adamla görmekten rahatsız oldum. Bana bunu yapmamalıydı. Bu partiye birlikte geldik. Nasıl olur da
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.